5. hafta 1. gün karşılaşması Şampiyonluk Ligi'nde Supermassive Çilekler mücadelesi başlıyor.
Fiora da bu arada kazmasını yapmış. O da Tiamat'a doğru ilerliyor hızlı bir şekilde. Diğer tarafta Gün Ateşi Pelerini'nin başlangıcını görüyoruz Malphite üzerinde. Ama geri dönmesini engellediler şimdi. Daha doğrusu evet.
Daha doğrusu onlar, bu arada ilk kan öteki tarafta dökülüyor. Astarte'nin düştüğünü görüyoruz ama bu tarafta da thaldrin kaçmaya çalışıyor. Güzel bir infaz geldi. Panky bu infazı tamamlayabilecek mi? Bıraktılar çünkü Stomage'in geldiğini görüyorlar. Güzel pusu kurmuş. Hemen o noktada Astarte'nin üzerine gitmiş ve stomaged.
Kulenin altındakileri feci tehdit ediyorlar bu takım bu kompozisyonuyla.
İkinci ejderhayı da aldı Supermassive. Çok hızlı bir oyun oynuyorlar.
Birebir de thaldrin istiyor mu bu skoru bakalım.
Alacak gibi duruyor. Panky oradan çıkabilecek mi? Karşı saldırıya ihtiyacı var. İkisi de aynı anda sıçra kullandı ve Panky buradan kaçmayı başardı.
Oo. Yok, verdiler bu baronu. Yani eğer Kalista kaçırmazsa evet.
Ve evet, rahat bir biçimde almayı başardı.
Bitirme yolunda çok büyük avantaj elde etti. Şu an altın farkı da 10.000 üzerinde, 11.000 civarlarında.
Bu inhibitörün de düşeceğini söyleyebiliriz. Işık bağı tutmadı. Ve ışık patlaması da istenilen etkiyi yaratmayınca Supermassive ikinci inhibitörünü almayı başarıyor. Çilekler tamamen oyunu kabullenmiş durumda. Bu arada inanılmaz bir hasar o noktada ulti atsa.
Oo. Ulti gelseydi ne olacak diye merak etmiyor değilim şu an.
Evet. Bu arada yakaladıkları isim Panky oldu. Panky o noktada hücrenin içinde kaldı. Güzel bir Bard ultisi Konyak'tan 3 kişiyi ve Panky'yi kurtarmayı başarıyor o noktada. Şimdi arka tarafta ley ü nehar'dan ulti geldi ama Naru o noktada Konyak'ın peşini bırakmadı. Cognac düşüyor. Bir skor daha, Madness'ı da almayı başardı Supermassive.
Ve maçın sonuna geleceğiz.
Maçın sonunu getiriyorlar artık. İlk Nexus Kulesi düştü. İkinci Nexus Kulesi düştü. Muhtemelen Şampiyonluk Ligi'nin en az skorlu mücadelesi burada sona eriyor. 4 skor çıktı maçta sadece.